Üzerinden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz. Ee, Call of Duty eskiden ben biliyorum, oynadım. Yani çok iyi oynayabiliyorum. Arkadaşlar, Call of Duty'yi siz de indirebilirsiniz. Adım bu arada Yumoş bin dokuz yüz üç. Bak, düşmanları hemen an... Bunlar ne işe yarıyor dersiniz. Bunları böyle tutunuyorsunuz, gidiyorsunuz. Ama ben buradan ayrılmak istemiyorum. Diyelim böyle başlamasında çok sıkılıyoruz ya P U B G Mobile'de. O zaman böyle buradan da Call of Duty'de böyle silah toplayabiliyorsun burada.
Welcome to Battle Royale.
Maç başlayana kadar istediğini yapabiliyorsun.
Reloading. Cover me.
Neyse, birazdan şeye başlayacağız. Böyle başlayacağız.
Time for the mission. Get ready.
Kod adı yeniden değiş. Özel askeri kayma hareket. İstediğim yere atlamak istiyorum.
We can land here.
Hadi yok, üç numara
We can land here.
Ya bu
Here we go.
Neyse. Ben kendi yerime kendim. Silah bulamazsınız. Ee, böyle elinizde bıçak kalıyor. Diyelim bulamadınız. Direkt elinizde bıçak kalıyor. Yani yine de bu ne ya? X P R bu drop'tan çıkmıyor muydu? Allah Allah. M on altıyı alayım. Aynı P U B G ya. P U B G'ye çok benziyor ama P U B G P U B G Guide'e çok benziyor. P U B G Guide var ya o. Ona çok benziyor. Roket bir işime yaramaz.
Using adrenaline shot now.
Oh, motor da var. Oh oh. Aa, burada silah var. Pompalıyı alayım bari. M on altının yerine güzeldi.
Using bandages now.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Hani neredesin? Kaç kaç. Mesela benim gibi zorlu anlar.
Your teammate has been killed.
Öldüm.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Neyse ben bir dahaki ha haritayı değişik seçeceğim. Geliyor. Pes etme. Arkadaşlar geldim, yeni haritamızı açtım. Şöyle villadayız ve düşmanlar var. Niye villayı ele geçirmeye çalışırsınız ki siz? Yani villa neyinize edecek? Girin kendiniz para biriktirip alın. Lan. Kırmızı takımımız dokuz. Roket atarım ha. Lan. Allah. Allah. Nasıl öldü onlar? Geç. Roket atacağım lan. Görürsünüz siz. Yanlış yer. Geç. Ha, demek benim gerçek oynayışımı istiyorsunuz. Hızlanıyorum. Atla. Atla.
Lan nasıl bıçak? Ben bıçakla savaşamam. Olmaz. Olmaz olmaz. Yok ya. Ben bıçakla savaşamam. Hayır, bana silahlarını verin. Eh. Eh tabi. Öbür takımlarda silah, bizde bıçak. Oğlum ben bıçakla ne yapacağım? Onlarına yaklaşamam bile ben. Sniper bir şey verseydiniz. Oğlum ölmüyor adamlar. Silah lazım. Hmm. Dur. Ben de istiyorum. Bana da alır mısın? Gel buraya. Kaçamazsın beni. Allah öleceğim. Öleceğim de, öleceğim de, öleceğim de. Neredesin ya? Nasıl lan? Ha bıçak değmedi mi? Adam. Öleceğim lan. Bunlar yediler. Tabii. Bizde bıçak var. Diğer takımlarda tabancayla bam güm dalıyorlar. Ben buna hile sayarım. Bizim takımda niye bıçak var onlarda silah?
We lost the lead.
Bana ne? Tabii kazanırlar. Ben bir el daha oynarım. Öbür eli aç. Arkadaşlar yeni maçımızı açıyorum. Ee, gördüğünüz gibi bu sefer farklı bir şey olacak. Ara ve yok et. Yani A ve B var. O alanları kapacaksınız. O alanları düşmanlar sizden almamasını sağlayacaksınız. Hadi bakalım. Burada, burada da hile yaparlarsa huzur.
Last man standing. Finish it.
Lan ne ara öldüm ben?
We lost that round, but it's not over yet. Ready up.
Ne ara öldüm? Silahım da efsane ha. Oo.
Destroy the objective. Bomb acquired.
Hedef A. Ben maça geç girdim.
You were the last one. Complete the mission.
Hiç sıkamadım bile lan.
Lost the bomb. Lost that round, but it's not over yet.
İkiler.
Ready up.
Destroy the objective. We got the bomb.
Aldılar ya.
Enemy contact.
Bunun adam nerede? Çatıya çıkmış. Sucular. Hadi biz öldüreceğiz.
Last man standing. Finish it. Bomb dropped.
Ee, sonraki turda yeniden canlanacak. Ben sonraki turu bekleyemem. Canlandırıyorsanız canlandırın.
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
<laughs>
Defend the objective. The enemy has the bomb.
Hedeflerini yok. Raza niye geldin?
Akşamüstü verdim. Nerede?
Bilmem Raza. Ben nereden bileyim?
Changing mag.
Ee, kaçmak istiyorum. Bu maçtan çıkamıyor muyuz?
The bomb has been planted.
Reloading.
Hiç başlattılar beni ya.
Time's almost up.
Koş koş koş.
Contact with enemy.
Ya tam da yapıyordum.
It's all up to you now. Finish the mission. Hostile hunter-killer drone inbound. Heads up, team. Enemy U A V spotted. Enemy U A V spotted.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğenmişse, beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.